Evet arkadaşlar, hepinize tekrardan merhaba. Bugün sizlerle birlikte Unturned Limestone'a kaldığımız yerden de yeni bir save'le devam ediyoruz. Ben önceki save'i bir tık kaybettim arkadaşlar. Bu sebeple de artık bu save'le oynayacağız birazcık. Yani yeni bir save başlattım. Şehre kadar geldim. Bir tane G P S buldum ve haritayı görüyorsunuz. Bayağı bir şey oldu. Büyükmüş harita. Ee, nereden geldik arkadaşlar? Şuradan Knipe Hillot'tan ya da evet buradan geldim. Knipe Hill Hot'tan işte oradan bir yerden geldik. Şimdi devam ediyoruz. Şu an bizim asıl amacımız düzgün bir çanta bulabilmektir. Bakıyorum da çoğu şeyimiz yok. Susturucumuz falan da yok. Aslında ilk başta bir ev yapsak gayet güzel olur. O zaman çalışmalara başlayalım diyorum. Yanımızda herhangi bir şeyimiz var mı? Yani ne bileyim, etrafta bazı şeyleri koyabileceğim. Bu arada e, kafa lambamı yaptım ben galiba. Yok, yapamıyorum. İki tane cloth parçası istiyor. Aha, ip. İpi şöyle parçalarsam istediğimi yapabilirim. Seni parçalayınca ne veriyor? Metal parçası verdi. Ee, altı tane olunca bir şeyler yapabiliyoruz. Hmm, sonra sen onu takabiliyor musun? Yok, sen onu takamıyorsun. Ee, buradaki silahlar daha güzel, daha güçlü de. Sana target da bu nasıl silah amına? Bu silah mı ya? Vallahi deneyeceğiz bir şeyler. Stack of wood falan da yapamıyoruz. Ondan sonra borumuz var. Pipe club oluyormuş. Scrap diyeceğim ben. Çok da bir işime yarayacağını zannetmiyorum çünkü o zaman hadi birazcık ağaç keselim. Evimizi nereye yapacağız arkadaşlar? Gene buradaki şehrin yakınına yapacağız. Şehirlerin yakınlarında olmak her zaman iyidir. Yalnız ben bunu vurduğumda canı gitmiyor. Niye gitmiyor abi? Şöyle yapsam gider mi? Ya da belki kesilmeyen ağaçtır. Abi lütfen kesebileyim ya. İlla ki balta lazım olmasın bana. Ha bir şey diyeyim mi? Balta lazım galiba. Abi yok, deniyorum olmuyor. Kesemiyoruz. Balta lazım bize. Baltayı nereden bulabiliriz? Hiçbir fikrim yok. Mecbur birazcık araştıracağız. Şöyle V şeklinde uçan kuşlar falan. Bu dürbünle etrafı araştırıyorum bu arada arkadaşlar.
Lan! Kırdı. Ses yapma amına kodumun salağı. Aa, Basic Toolbox geldi. Güzel. Ben bunu nasıl alırım üstüme? Şöyle alabilirim galiba. Ee, peki nereye koyabilirim? Şöyle şimdilik bırakayım. Heh. İçine şu silahı koy. Şu gübreleri falan koy. Birkaç tane yemekle ilgili falan malzeme var. Onları bırakalım. Tamam. Buraya geri gelip alırız zaten onları. Zaten bir vuruşu kalmış kırılması için. Ee, şöyle bakıyorum da çok fazla zombi var ya. M S K kart falan istiyor ya. Ben bunları nereden bulacağım hocam? Aha. Shopping cart falan var. Onları kullanabilirim. Balta. Tamam. Çok güzel oldu bu. Sen de öl yalnız. Ee, sonra seni de arkaladığıma göre. Şurada bir tane aracımız var çalışan. Aa, silahçı. Fakat ben buraya nasıl girerim? Aa, motosiklet varmış burada. Büyük ihtimal çatısından giriliyor bu arada. Çatısından giriliyor da. Nasıl gireceğimi kimse söylemiyor. Ee, mermi kutusu çıktı. Bunun mermilerini almam lazım içinden. En kötü birleştiririm hocam. Bir de oyun birazcık kasıyor gibi ya. Onu hiç anlamadım. Bir şey diyeyim mi ya? Benim evet bütün statlar full değil. Nasıl çıkarız biz oradan yukarıya? Arabaların tepelerinden falan. Şunu da ben bir öldüreyim. Gelişe bak. Batarya lazım olacak. Benim de bayağı. Yok abi, zıplamamız da çok yavaş. Hani crowbar desem ama crowbar padlockları açıyor.
Neyse o zaman arkadaşlar biz bir bence bir ev yapmaya başlayalım. Boş verelim bunları. Ee, şunu ben aslında seni beşe alsam güzel olur. Bir dakika. Burada jeneratör sesi var değil mi? Ben jeneratörü kırarsam bura açılır abi. Ama jeneratörü nerede? Elektriğinin kesilmesi lazım. İçeride silahlar var çünkü görüyorum. Pompalı tüfek falan var. Ama yapacak bir şey yok. Etraftan falan toplayacağız gene bir şeyler. Zaten silah her yerde çıkabiliyor ya bu haritada. Kötü de olsa. En azından çıkıyorlar. Öyle diyelim. Sonra ondan sonra şuradaki basic toolbox bir kalsın arkadaşlar olduğu yerde. Ee, gidelim gidelim gidelim. Ben evimi yapacağım yeri çok iyi biliyorum. Ee, birazcık yiyecek içecek aldım mı lan ben yanıma? Almamışım. Çok güzel. Kafama sokayım. Ha bak buralara da bir şeyler koymuşum ben. Evet. Önceki videodan kalma. Çok dikkatli ilerlemeliyim burada çünkü şurada kurt murt olabiliyor. Biliyorsunuz bu oyunda hayvanlar en büyük sıkıntı. Oyunda değil. Bu map'te. Map diyelim. Evet, buradaki düzlük gayet uygun. Düzlük değil gerçi de. Dere kenarı gibi bir yer. Bakayım ben bir şöyle. Herhangi bir sıkıntı yok. O zaman e, şuraya shopping cart'la eşyaları birazcık bir koyarak başlayayım. Şimdi bir kere gereksiz birkaç tane malzememiz var şöyle. Hadi tamam sen vermişsin. Sen yanıma alayım. Hmm, ondan sonra ben sen patlayıcısın. Sen bir şöyle gel. Sen de şöyle gel. Sen şarjörsün ama bitmişsin. Bir tık kal o zaman, ne yapayım? Seni dolduramam ben. Böyle böyle ağaç kesmeye biz bir başlayalım. Yani baltayla kesilmen lazım hocam. Kocaman kütüğ mü veriyorsunuz gene ya?
Öldür artık. Küçük ağaçlar daha mantıklı. Onlardan da bir tane kütük düşüyor çünkü. Her zaman kütük düşmüyormuş. Bazen odun da düşüyormuş. Şöyle stekleye stekleye ilerleyelim. Çünkü buraya ben büyük bir inşaat başlatabilirim. Bir tane odun düştü sadece. Vur, vur, vur. Yok abi, bu harita en zorlu haritalardan biri. Hiç şüphesiz abi. Gerçekten, çünkü ya her şey çok sınırlı. Akşam olunca hiçbir sik göremiyoruz. Akşam olduğunda bir ayı falan saldırırsa görürüm ben günümü yani. Hiç karşılık da veremem. Pompalı tüfek var da öldüremem abi. Ayıyı öldürecek kadar gelişmedi. Bu oyunda hayvanlar da önemli. Hayvanların içinden bir sürü güzel item çıkabiliyor. Çerçöp de çıkabiliyor gerçi de. Şunu da keseyim. Bir de yiyecek içecek de lazım biraz. Tamam. Ben keseceğim odunu şimdilik birazcık kestim. Yani gidip koyayım. Şöyle ha. Böyle malzemeleri de yavaş yavaş taşımam lazım. Ondan sonra başka daha yere koyulabilecek bir şey var mı? Ee, sen yere koyulabiliyorsun diye biliyorum. Sonra seni al. Seni de yere koyacağım çünkü. Sonra senin içine şu tahtayı bırakayım. Evet, ondan sonracığıma birazcık maceraya atılacağız gibi. Eşyaları etraflardan bulup toparlamam lazım. Sonra da kendime yiyecek içecek için bir şeyler de almam lazım. Bir gideyim. Oradaki market, market her şeyimiz bu arada. Şu anda bizim için hayatta kalmamız için ne var ne gerekiyorsa hepsi var orada. Shotgun kullanıyorum şimdilik. Bir tane de Eagle adlı silahımız var. Classic Civilian var Rifle falan diyor da. Bunu takmayın arkadaşlar. Gayet güçlü bir şey bir kere o. Aha şurada. Şunu da alayım. Bir dakika, şey sesi gelmiyor. Neydi?
Ee, jeneratör sesi gelmiyor. Aha, öksürük tabletleri. Bunlar ne yapıyor? Benim herhalde radyasyonumu düşürür. Değil mi? Evet. Arttırdı gerçi. O crosscope. Abi bunun sana ne kadar çok şey takılıyormuş lan. Baksana bu oyunda silahlar daha gerçekçi. Sana bu gider bu arada. Ben bir kaçayım arkadaşlar bir şuradan şöyle ufak bir. Bence ilk başta her zamanki gibi base'imizi yapmamız lazım. Base olmadıkça hiçbir sikim yapamıyoruz çünkü. Evet. Şu alanı şöyle birazcık boşaltayım. Şöyle scrap metal falan. Şuralara bir şeyler koymuştum ben hatırlıyorum. Anda şuradalar. Görüyorum. Abi koşma çok sıkıntı. Bu arada bu map'te de experience alabilmemiz için kitap okumak, gazete okumamız falan gerekiyor ya. Çok zor ya. Bir de bunun içine de atmışım birkaç şey. Ekim yapabilmemiz için de güzel toprağa ihtiyacımız var. Oho. Daha çok şey yapmamız lazım. Gece gece dolaşmak da daha zor yani. Hani baksanıza yani. Ben bir şunu bir kapatayım, önünüzü göremezsiniz yani. Allah çarpsın hayvan zannettim onu. Korkuyorum abi, ben hayvanlardan aşırı korkuyorum. Çok güçlü oluyorlar çünkü genelde. Güçlü değil de küçük oldukları için vuramıyorum abi. Hmm. Şimdi gidip diğer malzemeleri de alalım. Ardından biz bir evin bir zeminin temellerini bir atalım. Çok da fazla da odun gerekecek yani daha. Şu anlık bütün malzemeleri taşımaya çalışıyorum.
O neydi lan? Ha, tabela. Korktum ha. Hayır, oyun da çok kasıyor yani. Bu harita gerçekten kastıran bir harita. Çünkü bayağı detaylı bir şey. Kova. Sen de Archaeological Tools diye bir şey. Lazımsın bize. Gene bir şeyler craftlarken gayet ihtiyacımız olan bir şey ve oyunda yarım ayda olmak üzere yani. Hmm, şöyle ben bir geleyim. Ha şöyle yerlerde de ne var yani? Yani şunlar kırdığım ağaçlar da bazen yerden bayrak falan çıkabiliyor. Seed harvesting de kullanılıyormuş. Güzel. Kullanma diyen yok yani. Gene birazcık item topladığımız için envanterimiz tam boşalmadı. Bu bak burada envanter çok sıkıntı abi. Ben mesela Escalation'da hiç öyle bir envanter sorunum yoktu benim. Birazcık daha odun kesim ardından e, bir evin temellerini bir dikeyim. Bu daha da uzun soluklu bir seri olacak, inanın bana. E, çünkü yani bu daha zor bir harita. iki, üç, dört, beş, altı. Böyle bir şey diyeyim mi? Ben şimdiden başlıyorum. Floor. Wooden floor da. Nasıl floor? Yaptım. Yan mı tuttunuz gerçekten de bunu? E, nereye ne şekilde yapsam ki? Şu an ona karar vermeye çalışıyorum. Düzlük olan neresi var? Yani çok da fazla da çıkmasın istiyorum. Aha şöyle. Tamam. Bir tane daha şöyle. Bir tane daha öyle gelirsek olabilir herhalde. Yalnız yani malzeme çok uzakta kaldı ve açlık susuzluk da bastırıyor. Abi bu harita bayağı zorlayacak bizi ya. Hakikaten. Bazen kararlarından pişman olduğun oluyor mu diye soranlar için söylüyorum. Evet oluyor. Keşke Limestone'a başlamasaydım. Zor abi, bayağı zor. Baksanıza yani daha yiyecek içeceği çözemedik. Normalde onlarla hiç ilgilenmezdim bile. Heh, çok güzel. Arka taraf olmadı abi. Böyle geriye doğru genişleyeceğiz. Ama bu da olmaz ki. Evet, bu da olmayacak. Ee, bir yana daha doğru gidelim. Mecbur böyle kalsın burası yani. Yok yani en kötü belki taşınırım. Ben taşınmaya üşenirim abi ya.
Ne yapacağım ki? Yani çok bir müdahale edebilir miyim diye düşünüyorum şu anda. Şu olanlara. Şöyle birkaç fikir var aslında aklımda da. Ee, nereye kuracağım hakkında hiçbir fikrim yok. Ben burayı bir kere kurmuştum bir bölümde. Ee, tekrardan buraya kurulmak istiyorum da. Gel şöyle. Heh, tamam. Böyle gayet mantıklı oldu. Yalnız he, acilinden yemek bulmam şart. Yani çok fazla da zıplayamıyoruz. Parkur da o kadar çok yapamam. Normalde sürekli parkur yapa yapa oynayan birisiyim ben. Biliyorsunuz beni zaten. Yani oldu diyeceğim de yani. Ha, bu da alçak kaldı. Girişi şöyle versem arka taraftan nasıl çıkacağız? Of, çok sıkı bir şey oldu bu. Şu an altına hayvan girerse vallahi çok büyük kavga çıkar. Bunu baştan söyleyeyim. Birazcık daha ağaç kesmemiz lazım. Aslında bu videoluk bu kadar olsun arkadaşlar. Yani ben daha fazla oynayamam yani. Çok geriyor aslında bu harita, insanı geriyor arkadaşlar yani. Böyle bay- durduğuma bakmayın yani bayağı gerildim şu an. Buradan herhangi bir yerden hayvan çıkabilir. Spam noktası şurası. Şurada bir tane spam noktası var. Ben deneyimledim. Oyuna girdiğim anda bir tane kurt spam olmuştu. O zaman arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar olsun. Beğenmeyi, abone olmayı ve like atmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Şimdi hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bu map'te havaya hiç ateş etmeyeceğim. Mermim sınırlı zaten.